İnsan derisi gibi hissedebilen robotlar geliyor desem ne dersiniz? Cambridge ve University College London'ın bilim insanları robot eller için düşük maliyetli, dayanıklı ve oldukça hassas bir elektronik deri geliştirdi. Bu özel deri bir eldiven gibi robota giydiriliyor ve tıpkı insan derisi gibi çevresini algılayabiliyor. İşin ilginç tarafı mı? Bu derinin tamamı bir sensör. Yani sıcaklık, basınç, kesik ya da birden fazla dokunuş. Hepsini aynı anda algılayabiliyor. Üstelik 860 binin üzerinde mikroskopik sinyal yolunu okuyabiliyor. Yapay zeka ile birleşince bu deri dokunulan şeyin ne olduğunu öğreniyor. Yani bir robot parmak dokunuşuyla sıcak mı, keskin mi, yumuşak mı anlayabiliyor. Bu teknoloji sadece robotlar için değil, protezlerde, otomotiv sektöründe ve hatta afet yardımında devrim yaratabilir. Henüz insan derisi kadar hassas değil ama şu an piyasadaki tüm elektronik derilerden daha gelişmiş. Gelecekte robotlar hissetmeye başlarsa ilk adım işte bu olabilir. Bilim gelişiyor, biz de anlatıyoruz. Daha fazlası için takipte kal.